Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, biber salçası yapıyorum. En kolay nasıl yapılır onu sizlerle paylaşmak istedim. E, bunu dün akşamdan yıkadım arkadaşlar. Böyle doğradım. E, bir büyük sofra bezimin üzerine döktüm. Sabaha kadar bayağı bir suyu gitti. Tavsiye ederim, mutlaka öyle yaparsanız suyu daha azalmış, daha böyle koyu bir kıvam elde edersiniz. E, oralarını çekemedim pek çünkü video çok uzun oluyor. Şimdi ben böyle bu haliyle robotuma koyacağım. Şöyle robotumun aldığı kadar ufak, nasıl bir robotunuz varsa öyle ufak robotlarda ben bayağı da önden çektim. Ee, dediğim gibi çok videoyu uzatmak istemedim. O yüzden hani bu halini ben her şekli var. Kaynatarak da yaptığım var. Acılısı var. Domates karışık olanı yapmıştım. O bayağı da iyi bakıldı. Şöyle robotuma koydum, çekeceğim. Şöyle göstereyim. Bakın önden suyu çok gittiği için bayağı koyu bir kıvam kalıyor. Gerçekten böyle çok iyi oluyormuş. Tesadüfen öğrendim ben de. Çok uzatmayayım diye akşamdan ayırmıştım. Daha kolaylık olsun diye. Ama böyle suyunu gitmesi çok iyi oldu. Evet, bütün biberlerimi çektim arkadaşlar. Kafanıza takılan bir şey olursa sorabilirsiniz. Bazen heyecandan anlatmayabiliriz. Şöyle büyük bir kaba koydum. Burada karıştıracağım. Tuz dökeceğim. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik. Çok aşırı da koymak istemiyorum. Şöyle bıraktım. Bir parmak eksik. Dolu doluydu bardağımız. E çünkü bu gidecek. Bayağı bir suyunu çekecek. Ona göre yemeklerinizin tuzunu koyarsanız küflenme olmaz. Bunu tezgahın altında bile tutarsanız hiçbir şey olmuyor. İyice bunu böyle karıştıracağım. Tuzum eriyince arkadaşlar tepsilere dökeceğim. Her gün karıştıracağım. Sürekli günde iki defa, üç defa sürekli eliniz üstünüzde olsun, üstünde olsun. Gidip gelip karıştırın. Emeksiz hiçbir şey yok gerçekten. Bugün bu sene de böyle yaptım. Her sene kaynatarak yapıyordum. İlk defa böyle kabuklarıyla çekerek yaptım. Bakalım ne kadar çıkacak. E bu arada kırk kilo biberimiz, tamı tamına kırk kilo aldım. Yaklaşık bir dört kilo kadar çöpü falan çıkıyor. Geri kalan bu. Hepsini çektik.
İyice karıştırdıktan sonra şöyle evinizde ne kadar tepsi varsa, çok aşırı ince de olmasın, çok kalın da olmasın. Dediğim gibi hani biraz böyle güneşinde pişirmesi lazım. Sürekli karıştırın, kenarlarına yapışıp kurumasın. Günde üç defa, dört defa aşırı böyle bir güneşin önünde olduğu zaman çok güzel kuruyor, çabuk da oluyor. Gördüğünüz gibi koyu bir kıvam oldu. Çok böyle lıngır lıngır su değil. E, çabuk kuruyacaktır. Her aşamasını sizlere göstereceğim, paylaşacağım. Yapmak isteyen, yeni yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa, dediğim gibi hiçbir şey kolay değil. Her şey emek istiyor. Biraz daha hani nasıl hafifletebiliriz? Bu sene kaynatmadan böyle yaptım. Şimdi bunu böyle direkt güneşin önüne koyacağım tepsilerimi. Evet arkadaşlar, bugün salçamın ikinci günü. Bakın hemen hemen olmak üzere. Altı tepsi yapmıştım. Ben böyle altı tane tepsiye bölmüştüm ama kuru, iyice kuruyunca bazıları hemen hemen oldu. Azalttım tepsileri. Böyle bakın. Kıvamı hemen hemen olmak üzere. Şimdi dörde indirdim tepsileri. Azaldıkça sürekli karıştırıyorum. Elim üzerinde bir işlemimiz daha var. Yapacağız. Daha sonra şişeleyeceğiz. Büyük ihtimalle yarın tamam olacak. Çok çabuk oldu. Suyunun herhalde çok akıp gitmesinden dolayı. Bak misler gibi oldu. Yarın tamam olacak büyük ihtimalle. Evet arkadaşlar, işte salçam bitti. Bugün üçüncü günü. Şahane bir salça elde ettik. Bakın çok koyu da değil, kıvamı çok da çektirmedim. Ama az da çektirirseniz sulu kalırsa küf yapar, ekşime yapar. O kadar güzel oldu, kararma olmadı, hiç küf yapmadı. Tuzunu sorarsanız tuzu tam yerinde oldu. Ekmeğinize rahatlıkla sürüp tüketebilirsiniz. Sanırım burada tartım yok, altı kilo kadar çıktı diye düşünüyorum. Bakın gerçekten enfes oldu. E, suyunun çabuk kurumasının nedeni sanırım bir gece bekleyip o kadar suyunun gitmesi sebep oldu. Ee, öyle yapmanızı da tavsiye ederim. Sanırım orijinalinde de öyle yapıyorlar. Ben pek izlemedim, bakmadım, kafadan yaptım ama gerçekten bayıldım. O kadar güzel oldu ki gittim geldim karıştırdım. İşte sonuç mükemmel bir salçamız oldu. Şimdi benim şöyle kavanozlarım var. İster büyük ister küçük kavanozlarınıza doldurabilirsiniz. Şöyle iyice bastırın. Hiç açık yer kalmasın.
Ki küf yapmasın ama küf yapacağını da sanmıyorum artık bu saatten sonra. Gerçekten çok güzel oldu. Çok sonuç mükemmel. Çok memnunum. Şöyle dediğim gibi hiç hava kabarcığı şey boş yer kalmasın. İyice şöyle, hatta elinize eldiven takıp onunla da yapabilirsiniz. Biraz yoruyor ama sonuç mükemmel olunca insan bütün yorgunluğunu unutuyor böyle zamanlarda. Ben de şu anda öyle bir mutluluğu yaşıyorum. Gerçekten çok memnunum sonuçtan. Gördüğünüz gibi yani aldığımız salçalardan hiçbir farkı yok. Tertemiz. İçinde ne olduğunu biliyorsunuz. Geceleri eğer tozlu bir yerdeyseniz geceleri üzerine böyle tül gibi ince bir örtü örtebilirsiniz. Hem sinek olmaz. Ama gündüz açık bırakın. Gidip gelip karıştırın eliniz değdikçe. İyice bastıracağım. İyice doldurduktan sonra şöyle iyice düzelttim. Etrafını siliyorum. Evet, iyice üzerini düzelttik. Şöyle üzerine sıvı yağından döküyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Arkadaşlar bunu isterseniz buzdolabının içinde saklayabilirsiniz. İster aşağıda bırakabilirsiniz. Ama havalar çok sıcak. Ee, şimdi buzdolabında saklamak daha mantıklı. Şöyle bütün şişelerime böleceğim arkadaşlar. Bütün salçamı isterseniz poşetlere koyup dondurucuya koyabilirsiniz. Daha çünkü bu çok bir sene içinde bitmez. Biber salçası aşırı kullanılmadığı için dondurucuya da kullana koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar. Benim bu seferki tarifim de bu kadar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun diyorum. Lütfen kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.